Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere Manisa Köprübaşı'ndan videomu çekiyorum. Şu an Natüre Tarım'da çalışmalarımız devam ediyor. Natüre Tarım'da geçen sene budamış olduğumuz 0900 ve Regina ağaçlarımızın budamasını bu sene tekrar gelerek ağacımıza istenilen formu ulaştırmaya çalışacağız. Yanımda genç ziraat mühendisi arkadaşımız var.
Merhabalar herkese.
Kendisini de meslektaşımız olarak bu camiaya kazandırmaya çalışacağız.
İnşallah.
İnşallah böyle genç arkadaşlarımızı da bilgilendirerek topluma ve ülkeye yararlı bir şekilde bir eğitimci olarak kazandırmaya çalışacağız değerli dostlar. Arkadaşımızın ismi Adnan. Adnan, seni tanıyalım.
Ben Adnan Deniz Karaboğa, Manisa Köprübaşı doğumluyum. Uludağ Üniversitesi Tarla Bitkileri Bölümü mezunuyum. Mehmet abiyle de bir haftadır falan çalışıyoruz kendi arazimizde. Okulda öğrendiklerimizi burada pekiştirmemize yardımcı oluyor Mehmet abi, sağ olsun. Tecrübe kazandırıyor bizlere, insanlara faydalı olmamız için bizlere eğitiyor. Şimdiden teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Arkadaşımız da pırıl pırıl çalışkan bir arkadaşımız. Önemli olan yaptığımız işi daha iyi bilinçli olarak topluma mal edebilmek, üreticimizin daha iyi ürün almasını ve ülke ekonomisine daha iyi katkıda bulundurabilmek için en doğru şekilde budamalarımızı gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Şimdi şöyle gidelim. Ekip arkadaşlarımız şu an çalışmaya devam ediyor. Yaklaşık 9 kişilik bir ekibimiz var. Şimdi yaptığımız işlemlerden bahsedeyim. Geçen sene ağacımızın içi aşırı derecede doluydu. Genç sürgünler vardı fakat ağaç hava alamadığı için göz ölümleri başlamıştı. Meyve gözleri çok azdı. Şu an yaptığımız işlemlerde geçen sene ağacın arasını hava aldırdık. Geçen sene ağaçların arasını hava aldırdık. Bu sene geçen sene bırakmış olduğumuz bir yaş sürgünleri komple meyve gözleri yaptığı için bu sene de ağacımızın boylarını uygun yerlerinden genç sürgünlere bırakarak, genç ve düzgün sürgünlere bırakarak arkadaşlar ağacımızın daha iyi formunda büyümesini sağlıyoruz. Şimdi ekip çalışmamızda herkesin ayrı bir görevi var.
Ziraat mühendisi arkadaşımız Adnan traktörle yürüyor. Biz kasadan daha fazla iş yapabilmek için platform sistemini kullanıyoruz. Ekip arkadaşlarım ağacın tepelerindeki dalları bu şekilde düzgün dallara bırakarak, sürgünlere bırakarak ağacın düzgün bir şekilde hayatını idame ettirmesini sağlıyor. Biz de görmüş olduğunuz kesim budama motorumuzla fazlalık olan dalları önden çıkartıyoruz. Diğer arkadaşımız traktörle devam ederken biz de elemanların ulaşamadığı yerleri sıra içindeki ulaşamadığı yerleri traktör üzerinden budamasını yaparak bizim yapamadığımız, ulaşamadığımız yerlere diğer arkadaşlar ağaçtan bu şekilde çalışmalarına devam ediyor. Bu şekilde traktör sürekli sıra mesafe arasından bu koridordan devam ederken ağaçların içine doğru gelenleri, yüksek tepeleri biz kesiyoruz. Arkadaşlarımız da, diğer arkadaşlarımız da bu şekilde bizim alamadığımız dalların tepelerini, diğer ağacın diğer taraflarını kesim yapıyor. Daha seri iş çıkartıyoruz. Maksadımız hem hızlı işçilik hem kaliteli işçilik. Kaliteden ödün vermeden daha seri bir şekilde işçiliğe devam edebilmektir. Adnancığım sen traktöre geç. Yılmaz abi gel sen kamerayı tut, biz birazcık çalışalım. Şimdi arkadaşlar herkesin görev dağılımı farklı. Dediğim gibi. Şimdi traktörün üzerinden nasıl çalıştığımızı sizlere göstereceğim. Kenara gel. Adnan yürü. Traktör bu şekilde yürürken biz ağacın koridor mesafesindeki olanları uzun makas ve kısa makas yardımıyla rahatlatıyoruz. Bu arayı açıyoruz arkadaşlar. Adnan yavaş.
Yürü. Yavaş. Yürü. Yavaş. Devam et. Yürü. Yürü. Yavaş. Yürü. Yavaş.
Yürü. Bu şekilde yaptığımızda ağaçların daha az zarar görerek budamasını gerçekleştiriyoruz. Ağaca elimizden geldiği kadar yavaş. Ağaca elimizden geldiği kadar zarar vermeden daha hassas bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. İşçilik daha az oluyor, daha kaliteli işçilik oluyor tabii ki. Yürü. Yavaş.
Evet arkadaşlar. Budamamız bu şekilde gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi iç koridorları ben ve arkadaşım, ekip arkadaşım temizleme işlemi yapıyor. Ağacın diğer kısımlarında elemanlar çalışarak budamasını gerçekleştiriyor. Şöyle gösterelim. Arkadaşlarımız tepe kesimlerini genç sürgünlerin uçlarına bırakarak ağacın daha iyi gelişmesini sağlıyor. Bakalım şimdi kesilen ağaçlara. Düzgün dalları gördüğünüz gibi düzgün dalları sıfır kesim yaparak bu şekilde ağacın geniş açılı büyümesini sağlıyoruz. Araya hava ve güneş girmesini sağlayarak ağacın şeker ve potasyumunun almasını sağlayarak meyve tutumunu fazla olmasını hedefliyoruz arkadaşlar. Geçen sene dediğim gibi videoma başlarken ağacın arasında fazlalık olan dalları aldık. Bu görmüş olduğunuz bir yaşındaki kılçıkları hiç oynamadık ve komple meyve buketleri oluşturdu. Gördüğünüz gibi ağaçta şöyle ağacın genellemesine bakarsak çok fazla meyve gözü var. Gördüğünüz gibi ağaçta meyve sayısı haddinden fazla. Biz bu meyveyi kaliteli yapabilmek için ve ağacımızı biraz daha güçlendirip sağlıklı büyümesi için dışarıya doğru gördüğünüz gibi açtırıyoruz arkadaşlar. Çok yüksekleri Yılmaz abi aşağıdan. Gördüğünüz gibi düzgün dallara bırakarak yukarıdaki fazla sürgünleri alarak arkadaşlar ağacımızın boyunu da kısaltıyoruz. Kesinlikle içindeki ince sürgünleri temizleme işlemleri yapmıyoruz.
Burada da arkadaşımız yapmış zaten Ahmet Bey.
Saygılar estağfurullah.
Sizin de görmüş olduğunuz gibi dışarıya doğru bu şekilde açtırarak ağacımızı
Bunlarından gösterelim.
daha güzel gelişmesini
Şöyle gösterelim.
arkadaşımızın gösterdiği gibi dışarı doğru açtırarak
Bunlarından gösterelim.
hem bu kesimi yaparak ağacı dışarı doğru açtırırken aradaki meyve gözlerinden de ince sürgünler çıkartarak bu görmüş olduğu arkadaşımızın göstermiş olduğu gibi ince kılçıklar çıkartarak ağacımızı bir diğer senenin meyve yüklemesinde hazırlamış oluyoruz. Traktörle bu şekilde çalışarak daha fazla seri işçilik yapmaya çalışıyoruz. Ağacın bu mesafedeki sıra mesafesinin arasındaki olan arkadaşımızın ulaşabildiği şekilde kesimlerini yapıyor. Geri kalan mevcut dalları da ağacımızın içinde çıkan arkadaşımız zarar vermeden, meyve gözlerini dökmeden budamasını gerçekleştiriyor. Eğer fazlalık dallar olursa budama motorumuzla, burada mevcut olan budama motorumuz hazır zaten. Budama motorumuzla da fazlalık olan ve daha önceden budama hatasından dolayı yanık olan dalları, kurulan dallar varsa da motorumuzla da kesim yaparak daha hızlı ve daha seri, daha kaliteli işçilik sergilemeye çalışıyoruz. Evet değerli dostlar, şimdilik videoma son veriyorum. Diğer videolarda ve canlı yayınlarda sizlere daha güzel bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.